Donanım Haber'den herkese selamlar. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte Ninja markasının yeni kahve makinesi modeline yakından bakacağız. Bu kahve makinesi neler yapılabiliyor? Kahve makinesi bizlere neler sunuyor? Hadi gelin bu sorulara birlikte yanıt arayalım. Her zaman olduğu gibi kutu içeriğiyle başlamak istiyorum. Kutudan ürünümüzün kendisi, süt köpürtme sürahisi, dahili öğütücü, temizlik fırçası, başlangıç kiti, temizlik kiti, su sertliği test kiti ve tarif kitabı çıkıyor. Ürünün kutu içeriği genel olarak bu şekilde. Aslında baktığımızda bizler bu kahve makinesini aldığımız an itibarıyla ürünü öğrenmek adına çok kolay işler bizleri bekliyor. Neden bunu söylüyorum? Bir markanın kendi YouTube kanalında ürünle alakalı belli başlı konuları anlattığı videolar var. İki, gelen zaten orada bir kullanım kılavuzu kitapçığımız var. O kitapçıkta da hangi tuş ne işe yarar, bu butonlar ne için kullanılıyor diye gayet detaylı bir şekilde Türkçe şekilde yazılmış, bilginiz olsun. Şimdi gelelim tasarım tarafına geçelim. Tasarım olarak ürüne bakmak gerekirse gayet profesyonel bir kahve makinesiyle karşılaşıyoruz. Gerek tasarım detayları gerek de sunabildikleriyle bizlere bunu hissettirebilen bir ürün görüyoruz. Ürünün üst tarafında bir çekirdek, su haznesi ve fincan ısıtıcı bölümü bulunuyor. Ön tarafta ise kontrol paneli var. Bu kontrol paneli üzerinden kahvemizi özelleştirebiliyoruz. Kahve boyutu, süt türü ve sertlik gibi detaylar bu panelden kontrol edilebiliyor. Sağ ve sol tarafta da aksesuarları saklamak için alanlar bulunuyor. Her şeyin kahve makinesinin üstünde olması gerçekten çok güzel olmuş. Neden bunu söylüyorum? Farklı marka kahve makineleri deneyimlemiş biri olarak net bir şekilde şunu söyleyebilirim. Ürün aksesuarlarını neresi boşsa oraya koyuyoruz. Ve genelde onu orada bir daha bulmak mümkün olmuyor. Bu ürünün bütün her şeyini ürünün üzerine taktığınız için ilk bir şekilde aman şu aparat neredeydi, şu neredeydi diye uğraşmanıza gerek kalmıyor. Bu kahve makinesinin tasarım konusunda en beğendiğim yönlerinden bir tanesi kesinlikle burası oldu. Alt kısmı indiğimizde ise ayarlanabilir fincan tablosunu görüyoruz. Fincana uygun olacak şekilde boyutu ayarlayabiliyorsunuz. Yani oradaki seviyeyi sizler değiştirdiğinizde bardağınıza uygun şekilde orayı zaten ayarlamış oluyorsunuz. Burada ufak bir ekleme yapayım. Espresso yapımlarında tablayı en üstte tutmakta fayda var. Çünkü etrafı sıçramasını genel anlamda önlemiş oluyorsunuz. Ve en alt kısımda ise bizler damlama tepsisini görüyoruz. Zaten kahve makinesiyle belli bir süre kahve yaptıktan sonra burası doluyor ister istemez. Çünkü işte süt ısıtma tarafı kendini temizliyor, kendisi su bırakabiliyor, kahve damlatabiliyor. Zaten oradaki ibareden oranın dolduğunu anlıyoruz. Onu gidip döküyoruz. Temizleme bölümüne zaten videonun sonlarında değiniyor olacağım. Evet, genel olarak tasarım bölümü bu şekilde. Sizlerle birlikte gerçekten şık duran bir kahve makinesini görmüş olduk. Sıra şimdi geldi kahve çeşitleri hakkında konuşmaya. Bizler bu kahve makinesini aldığımızda bu kahve makinesiyle neler yapabiliyoruz? Bu ürün üç in bir özelliğine sahip. Peki bu ne demek? Bu ürünle birlikte filtre kahve, espresso bazlı kahveler ve cold brew yapılabiliyor. Kokteyller için de cold press espresso yapabilmek de mümkün.
Bu ürünü zaten ön plana çıkaran kısım tam olarak burası. Üründe ilk olarak entegre kahve öğütücüsü ve tartı da mevcut. Single, double ve lüks olacak şekilde kahve başlıklarını kahve makinesi tanıyor. Bu başlıklara göre program önerileri ve öğütme önerileri sunuyor. Öğütme önerileri sunması önemli. Aslında sizler bu ürünü aldığınızda tam olarak ne yapacağınızı anlamış oluyorsunuz. Neden? Şimdi örnek veriyorum, o başlıkları değiştirdiğimizde basket de diyebiliriz buna. Bunları taktığımızda hangi kahveleri yapabileceğiniz oradaki ekranda belli oluyor. Bunlar önemli detaylar, kafa karıştırmayan detaylar, vurgulamak istedim. Önemli olan kısımlardan bir tanesi de bu kahve makinesi iki makineyi bir arada buluşturuyor. Espresso olarak baktığımızda cappuccino, latte, americano gibi tariflerle kullanılacak uygun şartları hazırlayabiliyorsunuz. Filtre kahve makinesi olarak baktığımızda ise klasik, zengin ve buzlu seçenekleriyle yüz yetmiş beş mililitreden beş yüz otuz mililitreye kadar farklı boyutlarda kahve hazırlanabildiğini de vurgulamış olalım. Marka zaten bu kısmı oldukça ön plana çıkarmış. Aslında yani sizler bu kahve makinesini aldığınızda direkt olarak ürünü çalıştırıp keyfinize bakıyorsunuz. Özelleşme detayları da zaten burada direkt olarak karşımıza çıkıyor. Buradaki önemli detaylardan bir tanesi de kahve çok ince öğütüldüğünde acı, çok kalın öğütüldüğünde ise ekşi bir tat alabiliyoruz. Ürünün sol tarafından bu ayarı yapabilmeniz mümkün. yirmi beş farklı öğütme ayarıyla kişisel olarak da kahve deneyiminizi özelleştirebiliyorsunuz. Zaten yapacağınız kahve ayarına göre orada sizlere öğütme seviyesi önerisi veriyor. Peki bunu nasıl yapıyorsunuz? Aslında ilk olarak ürünü kurduğunuzda kahve makinenizin çekirdek kahvenizi tanıması için iki defa espresso shot hazırlamanız gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra kahve makinesi sizlerin kahve çekirdeğinizin yapısını algılıyor ve ona göre yapacağınız kahvelerde sizlere şu boyutta öğütmen daha iyi, şu seviyede öğütmen daha iyi diye öneri veriyor ve sizler o ekrandan uyacak şekilde sol taraftan ayarlamayı gerçekleştiriyorsunuz. Bu benim en fazla hoşuma giden detaylardan bir tanesi oldu. Bu bahsetmiş olduğum kısmı detaylandıracak olursak burada Barista Assist teknolojisini görüyoruz. Bu teknoloji her programı otomatik olarak kalibre ediyor. Kahve miktarını ve suyun sıcaklığını buna göre ayarlayarak olabilecek en iyi kahveyi hazırlamamızı sağlıyor. Ürün her ne kadar yarı otomatik kahve makinesi olarak geçse de fark ettiyseniz tüm işler tek tuşla ve tek yapıyla gerçekleşebiliyor. Ya kısacası kahve yapmak istediğimizde kahveyi öğütüp sonrasında demliyoruz. İstersek süt ısıtıp ya da köpürterek içeceğimizi hazır hale getirmiş oluyoruz. Bu yapının adı da Barista Assist teknolojisi olarak geçiyor. Peki süt köpürtme veya ısıtma nasıl gerçekleşiyor? Yapacağınız kahve türüne göre hazne üzerinde işaretlemeler var. Ona uygun sütünüzü bu hazneye dolduruyorsunuz. Ardından buhar çubuğunu yukarı kaldırıyoruz ve haznesini yerine yerleştiriyoruz. Makine üzerinden de süt türünü seçmeniz gerekiyor. Ardından da köpük türünü belirliyoruz. Bundan sonra işlem zaten kendi kendine oluyor. İşlem sonrası hazneyi alıp buhar çubuğunu nemli bezle siliyoruz ve yerine itiyoruz. Yerine itmek önemli çünkü tam karşısına denk gelen yerde ürün kendi kendini temizliyor. Aslında içinde kalan o süt kısımlarını kendi temizleyerek direkt olarak damlama tablasına iletmiş oluyor. Ve son olarak tabii ardından da kahvemize sütü ekliyoruz ve kahvemiz hazır olmuş oluyor. Burada kahve deneyimlerimden sizlere biraz bahsetmek istiyorum.
İlk başta ürün eve geldiğinde gerçekten çok korkarak baktım. Bu korkmamın nedeni ürünün çok profesyonel durması, ancak benim o kadar profesyonel olmamamdı. Aslında her kullanıcının bu tarz ürünlere karşı böyle korkular olabiliyor. Ama çok net bir şekilde şunu söyleyebilirim. Ürüne kahve yapmak gerçek anlamda çok kolay. Çünkü zaten bir kere sizi yönlendiriyor ve ilk etapta doğru işlemleri yaptığınızda geri kalan süreçte gayet kolay bir kullanım sizleri bekliyor. İlk olarak kahve sıcaklığından bahsetmemiz lazım. Kahve sıcaklığı gerçekten yüksek. Bardağa dokunduğumda bardağın sıcak olduğunu, kahveyi de içtiğimde kahvenin gerçekten yoğun bir kahve yapısına sahip olduğunu ve sıcak olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim sizlere. Bu konuda herhangi bir problem yok. Bu kahve makinesini aldığımda bana ılık mı kahve yapacak bu korku içerisindeyseniz bu kahve makinesinde böyle bir sorun söz konusu değil. Farklı markalarda böyle problemler yaşayanlar olduğunu biliyorum. Ondan dolayı da bunu en başta vurgulamak istedim. Tat tarafına geldiğimizde dediğim gibi kahve makinesi bizleri burada yönlendirdiği için barista asist teknolojisi gerçekten iyi çalışıyor. Kahvelerin her zaman yoğunluğu içtiğiniz içeceğe göre gerçekten başarılı. Bir kahve makinesi eve alıyor olsam ve bu bütçelerde bir bütçem olsa gerçekten bu kahve makinesini tercih ederdim. Çünkü bütünleşik yapısıyla birlikte sunabildikleri çok güzel. Evet, şimdi geldik kahvenin nasıl yapıldığıyla alakalı konuşmaya. Aslında sizlere videonun başında kahve nasıl yapılıyor diye bahsettim. Ancak gelin birlikte canlı canlı bir cappuccino hazırlayalım. Nasıl hazırlanıyormuş, ortaya çıkan kahve nasıl görünüyormuş, buna yakından bakalım. Evet, şimdi sıra geldi canlı canlı kahve yapmaya. Birlikte kahve yapacağız. Cappuccino yapacağız. Evimin mutfağındayız. Mutfağım biraz ufak, kusuruma bakmayın, ondan dolayı koridordan çekiyoruz ama görme konusunda bir problemimiz yok. Şimdi ilk olarak bizler double espresso almamız gerekiyor. Çünkü cappuccino yapacağız. Onun için de ne yapmamız gerekiyor? İlk önce buradaki görmüş olduğunuz portafiltreyi alıyoruz ve bu görmüş olduğunuz kapağı takıyoruz. Tabii ki uygun basketle birlikte. Daha sonrasında geliyoruz, bu üniteyi buraya yerleştiriyoruz. Üniteyi yerleştirdikten sonra ekran üzerinden bize bir uyarı verecek. Zaten biz içeceğimizi seçtik espresso olarak buradan. Diyor ki ne kadar öğütmelisin? Burada bana diyor ki dört seviyede öğütmesi gerekiyor diye. Ben ona göre burada ayarımı yapıyorum ki kahve olabildiğince iyi seviyede çıksın. Zaten barista asist teknolojisi burada tam olarak karşımıza çıkıyor. Daha sonrasında butonumuza basıyoruz ve kahvemiz öğütülüyor. Ses olmasın diye bizler bu sahneyi daha öncesinde çektik. Şu an portafiltrenin içerisinde bir tane kahvemiz var. Daha sonrasında kahveyi yapmaya geçeceğiz ama nasıl yapacağız? Geliyoruz, buradaki görmüş olduğunuz kapağı çıkartıyoruz. Ve görmüş olduğunuz üzere elimde şu an portafiltremiz duruyor. Geliyoruz, bu şekilde yerleştiriyoruz ünitesini. Burada turuncu simgeler denk gelecek. Onları denk getirdiğinizde direkt olarak oturuyor. Daha sonrasında yavaşça çeviriyoruz. Burası biraz zorluk çıkartabilir. Çekinmenize gerek yok. Lock kısmına kadar geldiniz mi işlem tamam. Şimdi ne yapmanız gerekiyor? Bardağınızı alıyorsunuz. Double espresso yapacağız. Bu kısmı en yükseğe getiriyorsunuz. Bardak seviye ayarlama bölümünü. Ki etrafa çok fazla sıçratmasın. Daha sonrasında yapmamız gereken şey start demek. Ne yapacağız? Basıyoruz.
Evet, şimdi double espressomuz hazır. Ne yapmamız gerekiyor? Süt ekleyip burada bir köpürtme işlemi yapacağız. Süt haznemizi şöyle aldık. Şimdi bakın burada hangi içeceğe ne kadar süt doldurmanız gerektiği yazıyor. Zaten iç bölümüne baktığınızda da burada yine minimum, maksimum seviyesi yazıyor. Ek olarak burada yine mililitre seviyesinde ayarlarınızı görebiliyorsunuz. Sütümüzü açalım. Bu arada şunu söyleyeyim. Kahve gerçekten sıcak. Bardağı tutmakta zorlanıyorum. Orta seviyeye gelecek şekilde, yani ikinci çizgiye kadar doldurmamız gerekiyor. Cappuccino için biraz köpük gerekiyor biliyorsunuz. Bakın şöyle gördünüz. Geliyoruz. Görmüş olduğunuz ısıtma ve köpürtme aparatımızın olduğu yere ürünümüzü takıyoruz. Daha sonrasında buradan şöyle görebileceğiniz şekilde seviyeyi ayarlıyoruz. Ben bu seviyede bir süt köpüğü istiyorum ve Start Froth dediğim an bakın şimdi otomatik olarak orada süt köpürmeye başlayacak. Hem de sütü ısıtacak bir yandan. Evet, şu an görüyorsunuz sütü direkt olarak burada halletmeye başladı. Hem döndürüyor hem de bu şekilde köpürtüyor. Burada önemli bir nokta var. Süt haznesini çıkardıktan sonra sizlere göstereceğim. Bu ibare sona doğru gelince işlemin bittiği anlamına geliyor bizlere aslında. Şu an ilk kademede. Bu burası dolacak. Öyle sütümüz hazır olmuş olacak. Evet, şimdi sütümüz hazırlandı. Hazneyi alıyoruz, çekiyoruz. Ve çektiğimiz gibi buradan çubuğumuzu hop şu şekilde siliyoruz. Daha sonrasında bu kısmı, şu görmüş olduğunuz bölümü iteceğiz. Kendini temizleyecek. Bakın şu an ittim. Bakın göreceksiniz şu an kendini temizleme moduna geçiyor. Görüyor musunuz? Bu direkt damlama tablasına aktarıyor orayı. Ve yine ekranı yine çekmeni rica edeceğim Mustafa. Burada yine seviyesini görebiliyorsun. Yani ne zaman biteceğini görebiliyorsun bak. Hala temizliyor alt kısımdan görebileceğin üzere. İçinde aslında bir şey kalmamasını sağlıyor. Ama üstünde biraz süt köpüğü kalmış. Onu bir daha silmemiz lazım. Şimdi şöyle bir aparatımız var diye bu aparatımızı şöyle yerine takıyoruz. Ve sıra geldi sütümüzü eklemeye. Yani gerçekten bir şey söyleyeyim mi? Sanki kafede kahve almışım gibi bir görüntü var şu an. Gerçekten söylüyorum. Hani bunu kaşıkla da tamamlayabilirsiniz tabii, size kalmış ama şu anki görüntü, bakınca gördüğünüz görüntü gerçekten çok güzel. Bir tadına da bakacağım. Biraz bıyığım kalacak ama yapacak bir şey yok. Baya güzel. Evet, kahve yapımını gördünüz. Peki kahve yapımından sonra kahve makinesini nasıl temizliyoruz? Burası da fazlasıyla önemli. Hemen detaylandıralım. Şimdi demleme sonrası temizliğimiz şu şekilde. Portafiltredeki kahveyi önce boşaltmamız gerekiyor. Ardından da portafiltreyi ve kullandığımız sepeti musluğu açıp duruluyoruz. Zaten süt köpürtme veya ısıtma yaptığımızda ürün de kendi kendini temizlediği için bunlar direkt olarak zaten damlama tepsisine gitmişti. Sonrasında alıyoruz damlama tepsisini, lavaboya döküyoruz ve içindeki yapıyı temizliyoruz. Ve ardından işlem tamam olmuş oluyor. Bir kahve yaptıktan sonra yapmanız gereken temizlik işlemi bu şekilde. Peki bu temizlik işlemi sadece bununla mı sınırlı? Hayır değil. Neleri burada görüyoruz? Ürünle ek olarak haftalık temizleme yapmak da gerekiyor. Temizleme zamanı geldiğinde makine zaten üzerindeki clean butonundan ışık yakarak bizlere bunu bildiriyor. Bu gerçekten güzel çünkü hani ben farklı bir marka kahve makinesi kullanıyorum ve hani temizlik zamanı geldiğinde kafam olarak orada oluyorum ama orada bir ışık yanmadığı için oraya doğru odaklanmıyorum. Aman temizlerim deyip geçiyorum. Orada bir ışık yanınca Onu yapmanız gerektiğini daha da fazla hissediyorsunuz. Ek olarak üründe kireç çözme modu da bulunuyor. doksan dakikalık bir işlem makinenin uzun ömürlü ve verimli çalışmasını sağladığını söyleyebilirim. Ürün içerisindeki kireç ve kalsiyum kalıntılarını temizleyen bir temizlikten bahsediyoruz. Bunları da hallettiğinizde zaten uzun süre bu kahve makinesiyle hem yüksek performans hem de sorunsuzlukla işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Ve videonun yavaş yavaş da sonuna gelmiş olduk. Gerçekten güzel bir kahve makinesiyle karşınızdaydık. Şunu eklemek istiyorum. Eğer bu kahve makinesini alırsanız ve bazı şeylerin nasıl yapıldığıyla alakalı kafanızda soru işareti olursa ben açıklama kısmına markanın nasıl yapılır videolarını ekliyorum. Bu linklere tıklayarak sizler de markanın yönlendirdiği şekilde işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bazı detaylar kullanıcıların kafasında kalabiliyor. Marka burada gerçekten çok açıklayıcı şeyleri kullanıcılarla buluşturmuş. Linkler açıklama kısmında bulunuyor. Bizler zaten bir kullanıcı için gerekli olan tüm bilgileri bu videoda sizlere aktarmış olduk. Sizler Ninja'nın bu kahve makinesi hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Eğer ürünü satın almak isterseniz satın alma linki açıklama kısmında bulunuyor diyorum. Ve videoyu kapatıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.